Merhaba, ben Emre Aksoy. Fauna'nın ortağı ve C E O'suyum. Fauna'da hikayeler yaratıp hayata geçiriyoruz. Sonrasında markalaştırıp dünyaya pazarlıyoruz. Hali hazırda yaklaşık seksen ülkeyle işbirliğimiz var. Hem Türkiye'de hem animasyon sektöründe birçok ilke attık. Ben de şimdiye kadar deneyimlediklerimi sizlerle paylaşacağım için çok mutluyum ve heyecanlıyım. Ben bir yapımcıyım. Yapımcı ne diye sorarsanız yetenekli insanları bir araya getirip güzel projeler çıkaran kişi diyebilirim. Bunu yapabilmek için tabii bütçelemeden prodüksiyon planlamasına, pazar araştırmasına kadar birçok sorumluluğum var. E, tabii ki bunu tek başıma yapmıyorum. Şahane bir ekibim var bana bu konuda destek veren. Fauna olarak sanatla ticaretin kesiştiği noktadayız. Animasyon projelerimizle sanat yapıyoruz. Markalaştırarak da ticaret yapıyoruz. Böylelikle yeni sanatçıların yetişmesine fayda sağlarken sektörümüzün ticari hacmini de yükseltmiş oluyoruz ki bir endüstriden bahsedebilelim. Bu yüzden rolümüzün önemli olduğunu düşünüyorum. Mesleğimin en sevdiğim tarafı sanırım sınırsız olması. Animasyon başlı başınca sınırsız, her şey mümkün. Bir arabayı uçurabilirsiniz, sizin kanatlarınız olup siz uçabilirsiniz. E, aynı şekilde ticari tarafta da öyle. Projeler markalaştığında siz artık sadece bir animasyon stüdyosu değil, aynı zamanda bir oyuncakçı, bir tekstilci veya bir kitapçı oluyorsunuz çıkardığınız lisanslı ürünlerle. Bu sınırsız ihtimaller beni çok dinamik tutuyor. Her gün yeni bir şey öğreniyorum. E, bu yüzden çok keyif alıyorum yaptığım işten. Sanatla ticaretin arasında denge kuran tarafım, e, bir senaryonun hedef kitleye uygunluğu veya çizilen bir karakterin ürünleştirmeye uygunluğunu kontrol ediyorum. E, bu bazen ekibin ne kadar çok hoşuna gitmese de üretim bandının tamamında yer alıyorum. Takım çalışmasını tek kelimeyle güvenle tanımlayabilirim. Animasyon sektöründe hemen hemen bütün işler birbirine bağlı. Herkes başkasından aldığı bir işin üzerine bir şey katarak nihai ürün çıkıyor. Bu yüzden birbirine güvenen iyi bir ekipten ancak çok iyi bir proje çıkabilir. Kesinlikle merak ve pozitif bakış açısı. Yeni çıkan projeler, teknolojiler, rakipler, her şeyi öğrenmek isterim. Çok araştırırım. Pozitif bakış açısıysa biraz evvel bahsettiğim gibi prodüksiyon işi stresli bir iş. Bütün işler birbirine bağlı. Çıkabilecek en küçük pürüz bile bütün üretim bandını etkileyebilir. Fakat bugün dünyanın en büyük stüdyolarında bile, Pixar'da, Disney'de bile kaotik süreçler olabiliyor. Bu durumlarda yapabileceğimiz tek şey pozitif kalmak ve çözüm odaklı ilerlemek. Korkmana gerek yok, atla derdim. E, bu sektöre girmeden önce çok fazla tedirginliklerim vardı. Fakat şimdi çok keyif aldığım ve çok öğrendiğim bir işim var. Hastalık denir mi bilmiyorum ama mesleki deformasyon olduğu kesin. Bir yerden sonra artık her şeyi potansiyel olarak görmeye başlıyorsunuz. Ee, örneğin bir e, sanat galerisine gittiğinizde sanatı sadece sanat olarak değil, karakterlerimize bu renkleri nasıl uyarlarız diye bakıyorsunuz. İlham veriyor aslında. Ya da yolda yürürken bir bakkalda atıştırmalık satılıyorsa, Aa, acaba bunu bizim karakterlerle lisanslı ürün yapabilir miyiz diye bakmaya başlıyorsunuz.